Kapıyı tekmeleyerek içeri girdik. Sabah yediden belli bu durumda babamı kaderine terk etmiş durumda bırakmış. Ev kullanılmaz durumda. Özellikle babamın kaldığı oda. Özellikle babamın kaldığı oda, buyurun bakın. Çöp ev halinde. Hangi vicdan, hangi merhamet bunu kabul eder?
Adana'da babasını bir deri bir kemik halde çöp evde bularak hastaneye kaldıran genç adam, hastanede tedavisi tamamlanan babasını başka bir yere yerleştirdi. Babasının tıraşını da yapan genç, "Tek isteğim babamın iyi bir yerde bakılması. Onu bakım evine yatıracağım" dedi.
Evet, dün hastaneye kaldırdım. Vücudundaki yaralarla ilgili melhem melhemler sürüldü. Vücudunu vücudunda çok fazla iltihap ve yara var. Onlarla ilgili ilaçlar yazıldı. Getirdik buraya. Tam tamına bir buçuk saat boyunca adamı çitiledik. Dün zaten halini gördünüz arkadaşlar. Vücudu çok kötü durumdaydı. Simsiyah kir çıktı adamın vücudundan. Bir buçuk saat boyunca çitiledik, tıraşını ettik, bakımlarını yaptık ve şu an huzurlu bir şekilde yatıyor. Elimden geldiğince babamın yanındayım.
Fotoğrafçı Mehmet ve ev hanımı Songül Kapılı çifti otuz beş sene önce evlendi. Çiftin bu evlilikten dört çocukları dünyaya geldi. Çift Merkez Çukurova ilçesine bağlı Belediye Evleri mahallesinde otururken çocuklarından üçü evlenip evden ayrıldı. Çiftin Özgür isimli çocukları da çalışmak için Muğla'nın Bodrum ilçesine gitti. Ancak dört sene önce Mehmet Kapılı rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı ve yaşlı adama Alzheimer teşhisi konuldu. Bu süreçte iddiaya göre Songül Kapılı eşiyle hiç ilgilenmedi ve yaşlı adamı evde bırakarak sürekli dışarı çıktı. Ancak Özgür Kapılı annesiyle ne zaman görüşse babasının durumunun iyi olduğunu duydu ancak çalıştığı için altı aydır bir türlü ailesinin yanına gelemedi.
İkiz bir erkek kardeşim var. Biz ikiz erkek kardeşimle beraber Bodrum'da çalışmaktaydık. Babamdan şüphelenince onun da rızasıyla beraber Adana'ya geldim. Onu, onun, onun da haberiyle beraber Adana'ya geldim bu şekilde. Diğer iki tane kız kardeşim var. Bir tanesi İstanbul'da evli, bir tanesi Adana'da. Onlar hiçbir şekilde ilgilenmediler ve de hiçbir şekilde aramadılar. Annem vasisidir. Vasisi olduğu halde sesleniyorum. Neden gelip adamı buradan almıyor? Ben vasisi de değilim. Yani ben hiçbir şekilde babamın vasiliğini yapmıyorum. Annem vasiliğini yapıyor ama şu an ortada yok. Ne, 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 ne bizi aradı, ne babamın durumunu sordu. Bu şekilde.
Şu an ne söyleyeceğimi gerçekten sözün bittiği yer. Biz de bu duruma düşmeyi istemezdik. Yani kim ister ki kardeşinin bu durumda olmasını, abisinin bu durumda olmasını? Yani televizyonda görüyorduk. Televizyondaki haberleri gördüğüm zaman içim sızlıyordu. Ben de böyle bir şey olmasını istemezdik ve ailem de istemezdi. Hiç kimse istemezdi. Biz ne zaman gitmeye kalksak, önceden bu Songül yani eşi bizle arası çok iyiydi. Kötü bir insan değildi. İnsan, ama bundan sonra bu saatten sonra kimseye iyi demeyeceğim. Abim bu duruma düştükten sonra aileden herkesi uzaklaştırdı.